Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bu videoda sizlerle kod yazarken yaşadığımız en büyük problemlerden biri dikkat dağınıklığı hakkında konuşacağız. Dikkat dağınıklığı benim de çok sıkça yaşadığım problemlerden biri. Çünkü biliyorsunuz, özellikle ben kendim için söylüyorum. Kod yazarken gerçekten fokus olmam gerekiyor. Ee, dışarıdan gelen e, o işte gürültü olsun, diğer etkenler olsun veya işte arka planda olan çok fazla kalabalıklık veya işte hareket bile benim dikkatimi çok kolay dağıtabiliyor. Özellikle telefonuma gelen bildirimler falan gerçekten ben hatta e, bir dönem telefonumu sessiz moda alıyordum. Sessiz moddan kastım bu rahatsız etme modu. Birçok telefonda var, Android, iOS hepsinde var sanırım. Rahatsız etme modunu alıyordum telefonuma ve gelen bildirimleri dahi görmüyordum. Aynı şekilde daha önce podcast'imde bahsetmiştim. Pomodoro tekniğini çokça yapıyorum. Hala da çok böyle fokuslanmam, odaklanmam gereken iş, çalışmam gereken zamanlarda Pomodoro tekniğini yapıyorum. Gün içerisinde de örneğin normal bir çalışma günümde de bunu sıkça yapıyorum. Biraz bu dikkat dağınıklığı konusu aslında kişiden kişiye göre değişen bir sorun. Kimisi çok gürültülü böyle sesli ortamda güzel çalışır. Kimisi de tamamen sessiz bir ortam ister. Benim çalışma şeklim biraz daha böyle sessiz ve çok fazla dikkatimi dağıtmayacak şeylerin olması. Çalıştığınız ofiste eğer gürültü ses oluyorsa, e, ofis veya işte ne belki kafe, bilemiyorum artık her nerede çalışıyorsanız, çok fazla gürültü ses oluyorsa kendinize bu noise cancellation özelliği olan kulaklıklardan birini alabilirsiniz. Ben en sonunda öyle yaptım. Haliyle de çok memnunum çünkü e, yani bu kulaklık benim performansımı arttırıyor ve aynı şekilde fokuslanmamı, daha iyi kod yazmamı sağlıyor. Aksi takdirde çok fazla kafa dağınıklığı bana daha <laughs> ağır maliyetlere sebep oluyor. Yani çalışamıyorum. Daha ötesi yok sonuçta bunun. Belki kendinize artık sevdiğiniz müzik türüne göre bir müzik açabilirsiniz. Ben rap çok seven bir insanım. Yani küçüklükten beri rap dinliyorum ama çalışırken de rap dinlemek biraz kafayı background'da sanki böyle bir işlem <laughs> varmış gibi de çalıştırıyor. O yüzden rap müziği pek tavsiye etmiyorum. Yani en çok rap müzik sevmeme rağmen çok tavsiye edemiyorum kod yazarken. Ama tabii gene sizin şeyinize göre değişir. Bu alışkanlıklarınıza göre değişir. YouTube'da bazı müzikler var. Bu işte çalışırken arka planda dinlenecek müzikler filan. Özellikle böyle study müzik, study yazan playlistlere bakabilirsiniz. Spotify'da da aynı şekilde var. Belki onlar sizin hoşunuza gidebilir. O şekilde bir müzik olması çalışırken sizi daha fazla odaklanmanızı sağlayabilir. Bir diğeri de videonun başında bahsettiğim gibi Pomodoro tekniği. Bu Pomodoro tekniği nasıl? yirmi beş dakika çalışıyorsunuz, beş dakika dinleniyorsunuz. Bunun için bilgisayar uygulamaları var, telefon uygulamaları var. Yani çok fazla seçenek var. Herhangi birini indirerek yirmi beş dakika tam odaklı ama yani hani böyle yok bilgisayarda YouTube'a gireyim, işte telefondan Instagram'a gireyim, mesaj geldi, şu bu değil.
Tam odaklı bir şekilde yirmi beş dakika çalışmanız gerekiyor. Daha sonra beş dakika o ara verdiğinizde artık telefonunuza gelen mesajı kontrol edebilirsiniz. Daha sonra tekrar yirmi beş dakika diye böyle bu on seansa kadar gidebiliyor. Tabii bunu siz gene kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar benim için önemli olan bir diğer konu da şu: bilgisayar performansı. Yazılımcı için aslında bilgisayar performansı yani yazılımcının alanına göre değişir. Çok backend veya frontend yazan bir yazılımcının çok fazla performansa sahip bir bilgisayara ihtiyacı var mı bilmiyorum. Yani tabii Docker kullanır, başka böyle e, tool'lar falan kullanıyordur. O ayrı bir konu. Ona, ona tam emin değilim ama işte ne bileyim tarayıcı üzerinde frontend geliştiren bir yazılımcının çok fazla da böyle bir e, RAM'e ihtiyacı yoktur, örnek veriyorum. Ama mesela ben işte mobil uygulama geliştirdiğimden dolayı bilgisayarın takılması, orada bir şey arkada simülatör açıkken işte takılmalar veya simülatörü beklemem benim çok fazla dikkatimi dağıtıyordu. Bundan dolayı biraz daha böyle işte kendinizi zorlayıp ne bileyim bazı şeylerden fedakarlık edip biraz daha bilgisayarınızın modelini yükseltebilirsiniz belki. Biliyorum bilgisayar fiyatları çok pahalı, hele ki gün geçtikçe pahalanıyor. Ama bu bilgisayarı yenilemediğinizde de sonuçta ekmek kapınız. Yenilemediğinizde de bu size daha çok zararı dokunuyor. Yani hani o bir kar yapmış değil, tam aksine zarar etmiş oluyorsunuz. O yüzden bilgisayar konusu da önemli. Özellikle telefondan uzak durmaya çalışın arkadaşlar kod yazarken. Çünkü telefon gerçekten çalışan insanın tam bir düşmanı. Hatta geçen bir istatistik okumuştum. Trafik kazalarının işte çok ciddi bir oranı telefon kaynaklı hatalar yüzünden. Yani şu telefon yüzünden insanlar ölüyor. O yüzden çalışıyorken fazla elinize almamaya çalışın. Sessiz modda bırakın ve sizinle çok fazla iletişime geçmek insan, isteyen insanlara da bence şunu söyleyebilin. Yani ben çalışıyorum, akşam konuşsak olur mu? Daha sonra konuşsak olur mu? Yani bunda herhangi bir sakınca yok. Tam aksine yani çalışan insana, yani iş saatlerinde bence karşı tarafın çok anlayış göstermesi gerekiyor. Sonuçta biz hayatımızı idame ettirebilmek için çalışmak zorunda olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz. Bu da bir gerçek. Dediğim gibi telefondan uzak durun ve Pomodoro tekniğini kesinlikle uygulayın. Pomodoro tekniğini uygularken o yirmi beş dakikada telefon, YouTube, işte başka sizin dikkatinizi ne dağıtıyorsa bunların hepsinden uzak durun. Belki gürültü engelleme özelliği olan bir kulaklık alabilirsiniz. AirPods Pro'yu tavsiye ederim. Fiyatı biraz pahalı ama en azından gerçekten fiyatının hakkını veriyor. Sizin daha net çalışmanızı sağlıyor o gürültü engelleyici özelliğini açtığı zaman. Evet arkadaşlar, bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Umarım bir şeyleri unutmamışımdır. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.